Serhat, arkadan gelsene.
Bugün de Düzce'deyiz. Düzce İnfaz Kurumu'nu milletvekili arkadaşlarımızla beraber e, incelemelerde bulunduk. Yaptığımız bütün ziyaretleri e, Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü ve paydaş kurumların yetkilileriyle beraber komisyonumuzda görüşüp bir rapora bağlıyoruz. En son Sincan'ımızla ilgili raporumuzu değerlendirip e, karara bağladık. E, huzurda bulunduğumuz cezaevine ilişkin de inceleme, incelemelerimizi yaptık, notlarımızı tuttuk. Bunları e, komisyonda hep beraber değerlendireceğiz. E, Düzce Ceza İnfaz Kurumu'ndan otuz dokuz adet başvuru oldu. E, başvuruya ilişkin e, talepleri, bizden e, istenen konuları e, milletvekili arkadaşlarımızla beraber yerinde görüp e, inceledik. İnşallah bunları rapora bağlayıp hem sizlerle, kamuoyuyla e, hem de komisyonumuzla paylaşacağız.